Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 3 Mayıs haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Yengeç Burcu'yla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, Yengeç olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ve açılımın sonunu eril dişil konuşturma kartlarıyla sonlandırıyorum. Aynı zamanda da bu güzel destemden cevap vermek adına sizlerden bir tane soru istiyorum. Çok göreceli bir şekilde istediğiniz herhangi bir konuyla ilgili bir soru sorun. Açılımın sonunda da bu kartla cevap, bu desteğiyle cevap vereceğim sizlere. Ve sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, arkadaşlar sizler bu hafta bir konu için, bir durum için eylem göstereceksiniz. Eylem yapacağınız bir hafta olacak. Yalnız bu eylem sadece aşkla ilgili değil. Birine bir hediye almak, birine bir sürpriz yapmak, birini sevindirmek, küs olduğunuz biri varsa onunla barışmak ve buna dair ona adım atmak isteyeceksiniz. Evet, kırgınlıklarım var ama gönlünü almam lazım diyeceksiniz. Aynı zamanda duygusal durum için de sevgili arkadaşlar şöyle bir tutku durumunuz çok fazla olacak. Tutku duygularınız çok fazla olacak ama ne olursa olsun kadersel bir döngü istiyorsunuz. Yengeç burcunda bu hafta evlilik ve yuva kurma isteği çok görünüyor. Hani böyle karşıma çıkacak olan kişi artık bir an önce çıksın ve yuvamı kurayım. Kadersel döngüm dönsün, kader çarkım dönsün. İyiyi, güzeli, değişimi yakalamak istiyorum. Aşkta, işte istediğiniz konu her neyse değişimi almak isteyeceksiniz. Ve size yapılan bir eylemi, size yapılan bir sürprizle de karşılaşabilirsiniz bu hafta için sevgili arkadaşlar. Kadersel döngü var, dönüş var ama bu neyi çok istiyorsanız onunla ilgili olur. Aşk istiyorsanız onunla, evlilik istiyorsanız onunla, maddiyat ve kariyer istiyorsanız onunla ilgili çok isteyeceğiniz, çok sevineceğiniz bir şey olacak. Ama aynı zamanda da bazılarınız özellikle ilişki konusunda yalana, ihanete ve size karşı yapılacak olan yanlışlıklara karşı böyle çok tedbirli olmanız gerekiyor. Ve kendinizden ne olursa olsun özellikle de bu hafta taviz vermemeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ve aklınızdaki kişinin gündemine bir bakalım. Aklınızdaki kişi bir fırsat kolluyor, bir gündem kolluyor sevgili arkadaşlar. Böyle bir fırsat ona sizinle birlikte olmak, mutlu olmak, evliliğe doğru adım atmak, size bir teklifte bulunmak gibi fırsatlar sunacak ona hayat bu hafta. Ve zaten eylem yapma isteği çok çok fazla. Sana karşı gelmeliyim, sana karşı bir eylem yapmalıyım ve duygu durumunu artık biz netleştirmeliyiz diyeceği bir hafta olacak. Bazılarınızın aklındaki kişiyle bu hafta fikir birliği, duygu birliği fazla olacak. Hani deriz ya bazen böyle kalp kalbe karşıdır diye. Yengeç burcunda bu hafta en çok daha aklınızdaki ve hayatınızdaki kişiyle ilgili kalp kalbe karşı durumunu güzellik içerisinde yaşayacaksınız sevgili arkadaşlar. Bazılarınızın aklındaki kişinin yurt dışı ile ilgili bir gündemi, yurt dışına gitme gelme gibi bir konusu, bir gündemi de olabilir. Ve maddiyatla ilgili, fırsatla ilgili güzellikler de onu bekliyor olarak görünüyor bu haftaya dair. Peki enerjilerinize bakalım. Arkadaşlar sizler bu hafta eğlenecek şeylere çok odaklanacaksınız. Hani bazen deriz ya, çocuk ruhumu ön plana çıkardığımda kendimi daha iyi hissediyorum diye. Yengeç Burcu bu hafta çocuk ruhunu ön plana çıkaracak ve ne olursa olsun olaylara dair daha bir çözüm üretici, daha bir dönüm noktalarını yakalayan bir pratik zeka yoğunluğunuz olacak. Eğlenirim, işte yapıyorsam keyifle yaparım, aşkla yaşıyorsam keyifle yaşarım kıvamında bu enerjide olacaksınız Yengeç Burcu arkadaşlarım. Ve aklınızdaki kişinin enerjisinde hep böyle size karşı bir minnetkarlık duygusu olacak. Sevindirici güzellikler, sevindirici şeyler, varlığından bile keyif alıyorum, varlığından bile güç alıyorum diyeceği bir enerjiye sahip olacak olarak görünüyor. Peki şöyle bir bakalım sevgili arkadaşlarım. Ben ne yapmalıyım kısmında kartım mesajları size ne söyler? Bu hafta hayallere dalabilirmişsiniz, çok hayal kurabilirmişsiniz ama kurgulamadan, hayalleri alaşağı etmeden, korkusuz ve tedirginsiz bir şekilde seçim yapmak zorunda kaldığınız noktalar olursa yapacağınız seçime dikkat ederek net ve kararlı bir şekilde hareket etmeniz gerekiyormuş. Yani hayali kurun. Hayal kurmakta problem yok, hayallere dalmakta problem yok ama özellikle de seçim noktalarında hayallerle değil de tam bir gerçeklilikle karar almanız gerekiyor der kartınız sevgili arkadaşlar. Peki iş, meslek, kariyer kartımıza bir bakalım. Arkadaşlar bu hafta siz biriyle bir barış sağlayıp bir ortaklık yapabilirsiniz ya da ortaklıkla ilgili birisiyle konuşma gerçekleştirebilirsiniz. Yani biz şu işi beraber yaparsak daha döngü sağlam olur, daha bir iyi olur, ikimize de iyi gelir gibi bir konuşma. Ve ortaklık başlangıcı bazı konularda, bazı noktalarda işte, meslekte ve eğitim yönünde sevgili arkadaşlar bir el sıkışması görünüyor sizlere. Yani biz bunu beraber yaparsak, omuz omuza verirsek daha iyi olur, daha çevik çalışırız ve bu durumunda yapılan anlaşmalardaki ortaklık noktalarında da daha çevik bir çalışma ve emeğinizin karşılığını, maddiyatı daha net bir şekilde alma durumu da sizlerle olacak gibi görünüyor bu hafta için. Eğer ki bu tür imkanlarınız varsa sevgili arkadaşlar, bunu mutlaka da değerlendirmeniz gerekiyor ortaklık yönündeki durumları.
Peki bakalım eril dişil. Bir tane melek kartı alalım Yengeç Burcu'na ve siz de sorunuzu düşünün, sorun. Ben de cevabını size bildireceğim sevgili arkadaşlarım. 3 Mayıs haftası için eril Yengeç Burcu'nda der ki seni arayacağım. Seni aramayı tamamen unuttum. Sorun çıkmaması için bir bahane bulup öyle aramayı ya da tamamen geçiştirmeyi de tercih edebilirim. Bilmiyorum. Şu an ne yapacağımı da bilmiyorum. Senin tepkine göre karar vereceğim diyor. Ama bakın dişil öyle bir şey söylüyor ki. Koşulsuz sevgi kartıyla yanımda ol ya da olma, aldığın her nefese şükürler olsun diyor. Vallahi eriller kabul edin, dişil sevgisi daha fazla. Hiç kızmayın bana. Ve melek mesajı der ki duyguların iyileşiyor. Bu da daha büyük bir sevgiye açılmana olanak sağlıyor. Öfke ve bağışlamazsızlığı yüreğinden ve zihninden çıkarmana yardım edeceğim diyor. Öfkeyi ve bağışlamamayı zihninizden sizlerin de çıkarması gerekiyormuş sevgili arkadaşlarım. Ve şöyle bir mesaj sorunuzun cevabını alalım. Bakalım neymiş. Yeni bir yön seçin diyor sevgili arkadaşlar. Sorduğunuz soru her neyse, atacağınız adım her neyse bunu yapacaksınız ama kurguladığınız plan ve proje içerisinde değil, yeni bir yön, yeni bir fikir seçerek daha doğru olacağını gösteriyor kartınızın cevabı. Evet, aldım, kabul ettim sevgili değerli arkadaşlarım. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.